Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Hardcore Survival'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Ozan var. Hoş geldin Ozan.
Hoş bulduk abi.
Artık yanımda Ozan var dememe gerek yok değil mi Ozan?
Yo.
Yani.
Ya. Burak abi şimdi ben taşınıyoruz ya. Hepsini aldım abi.
Evet, diamondları zaten.
Envanterim. Envanterime falan. Abi yirmi beş tane altın var. Golden Apple mı yapsak diyeceğim de elma yok.
Ee, şunları da alalım da Ozan. Ne var ne yok. Bu arada direkt videoya girdik.
Al abi.
Yani ha Ozan nasılsın, iyi misin?
İyiyim Burak, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, gençler bu bölüm artık burayı terk ediyoruz. Vakit tamam diyoruz.
Aynen.
Ozan yemek var değil mi sende?
Abi bende üç tane koyun eti var.
Toplam üç tane mi?
Evet al bir tanesini atayım hatta sana.
Atma. Ee, fırınlara yer var mı alabileceğin?
Hayır abi.
O zaman fırınlara güle güle diyoruz.
Bunlar dursun ya. Gidelim. Hadi Burak yürü.
Artık buraya geliriz belki arada.
Aynen.
Elveda diyelim Ozan.
Elveda.
Dırırın, dırı. Ozan hasta mısın lan?
Ee, yo.
Kulaklığı değiştirdim ya, ses biraz tuhaf geliyor bana. <laughs> Şey, ee, bu bölüme de güzel bir like patlaması da yapın gençler.
Ha.
Ozan bence biraz keşif yapıp öyle gidelim.
İşte bu ben de öyle diyorum ya abi işte keşif yapalım bence de yani.
Ya ev yapacağız gençler de buralara ev yapılabilecek bir alanda değiliz yani.
Hızlı gitme hızlı ölürüz.
Aynen. Ee, sende taş balta var mı?
Taş balta mı? Yok.
Oho, a, oğlum ağaç da kesmemiz lazım. Odun lazım.
Neden?
O, oğlum evi odundan yapacağız.
Ha. Odun var aslında da şu çimento.
Var mı sende çok?
üç üç altmış dörtlük vardı. Yetmez değil mi?
Yetmez de gel bulacağımız yer.
O zaman dur abi dur yapıyorum hemen.
Yap dostum. Yap hemen. Burası sanki balta girmemiş ormanlar Ozan. Ama öyle bir hali yok mu?
Al Burak.
Dur. Attın mı? Hamdi demirden yapmış. Adamsın. Ee, şimdi bu bölüm gençler ev yapacağız. Ee, artık barınacağımız güzel bir eve ihtiyacımız var. Biz korkmuyoruz Ozan'la.
Aynen.
Ki böyle dedim, belki de bu bölüm sonuncu bölümümüz olur la.
Yo Burak biz bunu rekora gideceğiz. yirmi otuz.
Evet bu sefer e, inşallah pek sanmıyorum Ozan. Yine biz bir redstone uğruna geberip gideriz bence. <laughs>
Hep senin yüzünden.
Ne benim yüzümden ya?
Harbiden hep senin yüzünden yani.
Ne benim, niye benim yüzümden söyle, sebebini söyle.
Şey redstone al dedin. Gittim aldım çat diye öldüm altımda lav var.
Sanki bok vardı, niye aldın?
İşte senin yüzünden.
Niye benim dediğimi benim dediğimi demedi. Benim yaptığımı yap, dediğimi yapma Ozan. <laughs>
He. Bak şimdi. Ya onu almasak küfür edecektim.
Yani o da bir gerçek.
He.
<laughs> Şimdi Ozan.
Ha Burak abi.
Ee, hemen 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 akşam olmadan bence bulmamız lazım ve temeli de atmamız lazım.
Burak'a neredesin?
Arkandayım. Ha, önündeyim.
Hani?
Gerindeyim. Ee, parmak atacağım sana. Dur. Dur.
Aha gördüm.
Tamam gel. Gel dostum.
Yürü.
Ee, şimdi Ozan, Ozan.
Ha abi.
Gördüysen hızlı hızlı gel de bence biz düzlük bir yer bulalım. Evi
Aynen, bir de meşe ağaçları olsun.
e, a- aynen evet, orman ağaçları olma.
Orman olmasın. Acıkıyoruz Burak'a, yavaş git.
Ya ben ne yapabilirim Ozan? Ge- gece olacak, yiyecekler bizi, seri, seri bitecek.
Ana. Abi. Doğru.
Oğlum burası da hep orman ya. Keşke fly hack'imiz olsa. <laughs> Uçarak bakalım.
<laughs>
Şu bir dokuzda şey geldi ya artık.
Ne?
Ee, kanatlar geldi ya.
Allah Allah.
E sen benim şey videomu izlemedin mi? Snapshot çıktı ya, artık kanatlar geldi bir dokuzda. O videoyu izlemediyseniz i butonuna onu koyarım gençler. bir dokuz sürümde artık e, Minecraft'ta kanatlar eklendi. Ama kanat, o craft edilmiyor Ozan.
O. Ya bul bulacaksın.
E, chest'lerden çıkacak, bulacaksın.
Allah kahretsin.
Yani öyle basit bir şey değil. Ama onu alıp end portalına gidip bence daha basit. Şey yanı güzel. E, böyle uçamıyorsun hemen. Yani böyle yüksek yerden atlayacaksın. Aynı jack... E, aa karpuz. Melon melon melon.
Al Burak abi. Aha zombiler abi.
Zombi çok, yaratık bol. Ha.
Aldım aldım.
Hop dur. Dur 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 dur. Tarla yapabiliriz.
Ay.
Dur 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 dur.
Hapşırdım.
Ozan biz çok kötü bir saatte çıktık.
Burak'a. Abi burası e, yani. Burak abi ne yapacağız?
Ne yapacağız Ozan?
Neredesin? Gel birbirimizi kesinlikle bırakmayalım. Şuradan atla, şuraya atla.
Hmm. Dur. Şöyle geliyorum. Spiderman'lik yapıyoruz lan.
Gene mi bizim buraya geldik lan?
Yemin et.
Yo.
Yok lan.
Yo yo Burak'a gel. Abi bura ada, adada mıyız?
Boost atayım mı?
Ne yap? Biz adadayız.
Biz adadayız bence de. Yani bildiğim bir balta girmemiş ormanın içindeyiz Ozan.
Aynen abi adadayız biz. Şöyle denizin etrafı öbür tarafında yok mudur ki?
Bot yapalım mı?
Yapalım abi, gidelim cidden keşif yapalım.
Bende var crafting, koyayım mı?
Ha koysana abi, yapak.
Ee, dur. Şöyle, ben yaparım.
Nasıl yapıyorduk lan? Ha yaptım tamam.
Tamam. Mantarı bırakmak zorundayım. Ama yok şöyle.
Ben neyi bırakayım?
Gel.
İpi bırakıyorum.
Ben. Ama fazla fazla yapsak. Lan gidiyor benim bot, beni bıraktı.
La gidiyor. Aa.
Aa bıraktı beni. Dur. Lan dur. Ha bindim. Gel.
Yürü Burak abi yürü.
Gel. Burada bizi... Aa. Deniz altında.
Oh.
Aa deniz feneri bulduk. Gel.
Nasıl?
Deniz feneri bulduk. Gel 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 gel. Gireceğiz gel. Gel burada yarat. Gel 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 gel.
Yürü Burak'a yürü.
Torç var değil mi yanında? Nefes almamız için torç lazım olması lazım.
Var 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 var. Aa!
Gel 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 gel.
İlk kez görüyorum yemin ediyorum.
Gel burada yaratık da var.
Allah çarpsın ne?
Aa var.
Gel.
Burak abi nefes.
Dur. Şey torç koyup şey yapacaksın bak şöyle. Bak görüyor musun yaratığı? Bak. Ozan bu bizi öldürür. Ozan öldürür.
Aa ölüyor.
Öldürür. Öldürür. Kaç. Kaç. Biz hardcore oynuyoruz. Abi dört kalp kaç. Kaç sıçtık.
Kaç Burak abi gel.
Kaç. La dört kalbim kaldı. Aa öldürüyor.
Abi seni çekiyor.
Abi öldüm iki kalp. Abi ben kaçıyorum.
Abi çekiyor.
Ozan. Kaçıyorum.
Yürü.
Kıyıya kaçmam lan. Lan oğlum biz hardcore oynuyoruz. Neyimize bizim? Abi üç kalp.
Abi.
üç kalp sıçtık. Abi hardcore oynarken bizi.
Abi onun abi nasıl gördüm ya, o nasıl bir yaratık Allah'ını seviyorsan.
O bir sekizde geldi diye hatırlıyorum. Dur yanlışlıkla dur kafam karıştı bir dakika. Ne boktan yere düştük.
Oo.
Dur şu crafting'de ben bir tane daha kendime şey craftlayacağım. Oğlum geberiyordum lan.
Abi Allah kahretsin. Direkt deniz feneri görür görmez atlıyorsun ya.
Aa Kızıltaş işinde de öyle oldu lan.
Aynen ya. Hep senin yüzünden işte.
Abi ya. Geberiyordum Ozan yemeklere.
Abi gitme karaya çıkma, gel şurada yap da gidelim.
Dur şurada bak bir daha crafting koymayayım, zarara girmeyelim. Şurada crafting'de bir daha yapacağım.
Abi.
Allah'ım yarabbim geberiyorduk lan Ozan.
Of ya harbiden Burak'a.
Dur. Şunları bırakayım.
Üç kalbim kalmıştı.
Senin de mi?
Hayır seni bana hiç vurmadı ki.
Ha. Sana vurmadı mı?
Önüm, hayır, önümde böyle. Ne oluyor lan?
Fazladan tekne yaptı.
Geminin oradan kıramıyoruz abi. Bak yavaş kırıyor.
Kıramazsın ki, yavaş olur. Gel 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 gel. Bırak orayı gel.
Yürü Burak abi yürü.
Gel. Kaç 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 kaç.
Yalnız var ya zehirledi herhalde abi bizi.
Ee, şş.
Senden böyle parçacıklar çıkıyor.
Madenci yorgunluğu varmış. Ee, dur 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 dur. E'ye basınca görüyorsun ya envanterinin solunda.
Ha.
Sende ne var?
Bende de madenci yorgunluğu.
Şu altı acaba gir, girsek mi?
Aha. Dur Burak abi bakayım ben bir dur.
Bak. Ya da biz böyle hayatı dışarıda mı geçireceğiz o zaman hardcore'da? Aa teknen gidiyor.
Bura bok gibi ya. Bir şey yok ki orada.
Tamam gir. Şey yapacaktın kendine.
Gel buraya.
Goodbye motherfucker.
<laughs> Burak yürü.
<laughs>
Abi bence var ya buralarda hiç dolaşmayalım. Direkt denizin böyle gerisine doğru gidelim.
İlerisine yani şöyle.
Aynen açılan. Aa, böyle dümdüz git abi bak.
Dur böyle buluruz ya.
Bura ada baksana. Ada bura.
Bildiğin ada şurada karpuz melonlar var da. Dur. Biraz yiyeyim de bunlardan şey yapacağız. Tarla. Şu kalplerim bir dolsun. Ozan.
Bura abi. Bak buraya gitmeyelim diyorum. A- aynı yeri dolaşıp dolaşıp duruyoruz.
Yok oğlum bak yeni ada geldi karşımıza. Çanklar yükleniyor ya.
Ha, aa,
Çok değişik bir haritada doğduk bence Ozan. Sence?
aynen Buğra abi. Çok kötü.
Çok ilginç şeyler oluyor burada. Şurada şey var, zümrüt var. Hop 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 karşıda.
Nerede?
Yok şey çimenmiş pardon. Abi benim şey tekne kırıldı.
Harbi mi? Aha karpuz.
Dur ama fazladan Allah'tan tekne yapmıştım.
Allah benimki.
Aa yok benimki mi? O şuradaki.
Lan nereye gidiyor? Abi bu gidiyor.
Kar kılıçla.
Abi bu kırmıyor hiçbir şeyi.
Kılıçla kılıçla.
Abi çok yavaş kırıyor.
Tamam işte kılıçla kırarsın karpuz bloğunu.
Yordu bu. Abi kırılmıyor.
Allah Allah. Niye?
Bak sen de bir kırmaya çalış. Sende de aynı böyle yavaşlığı verecek.
Ha, madenci yorgunluğu var ya, ondan olabilir.
Bekleyelim o zaman abi.
Yok ya, gidelim teknene atla. Bence keşif yapmaya devam edelim.
İyi hadi yürü yürü.
Yürü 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 yürü. Bence bu, bu bölümde ev yapamayacağız.
Buğra abi.
Oğlum ne giriyorsun içime?
Ne? <laughs>
Allah Allah. Sapık. Bildiğin içime girdi ya. Ozan keplerimiz de havalı ha.
Neylerim değil mi?
Aynen ha. Sevmiyordum ama böyle.
Burak senin rengi kötü olmuş ya.
Ya kırmızı daha güzeldi ya. Değiştiler yine.
Gene mi değiştiler?
Ha ya. <laughs> Sürekli.
<chuckles> Aa.
Aa şurada dur.
Ne oldu?
Burası güzel. Jungle ağaç.
Aha kırıldı.
Allah cezanı. Ver, dur bende var. Fazlalık vereyim.
Ver abi ver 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 gel.
Şuraya koyuyorum denize, al. Son bak bu. Al. Dikkatli git.
Allah.
Kenarlara çok gitme. Acaba ağaç ev mi yapsın? Aa!
Abi.
O altın zırhlı zombi. Vay. En sevmediğimden. Ozan bunun zırhını alalım.
Alak mı?
Lan yok yürü git ya.
Nasıl da geliyor ya.
Ozan biz nasıl bir map'te doğduk ya?
Buğra abi harbiden map'i mi değiştirsek ne yapsak?
Oğlum hardcore'dayız ne?
Ay ay yavaş.
Ah. Lag oldu sanki.
Aa aynen lag oldu.
Ya şimdi bizim artık bir yere yerleşmemiz gerek ama yerleşebileceğimiz düz bir yer yok. İşin tuhaf tarafı.
Aynen abi işte bulmamız lazım. Ben sana bak bura kocaman bir ada. Şöyle bak şöyle ileriye doğru gitsek daha iyi olur.
Oğlum ileriye doğru deniz hep ne?
Abi denizin orada gene bir ada bulunur yani.
Oğlum ada bulup ne yapacağız?
Aa.
Küçücük adada mı yaşayacağız? Bize...
Ya kocaman şehir buluruz işte.
Şöyle dümdüz gidiyorum senin deyişinle. Şuralarda abi biz bence ağaç ev yapalım en mantıklısı.
Abi.
Veya bu bölüm böyle geçirelim, soralım ağaç... <gasps>
Kırdın.
Nasıl kırıldı la?
Aa benimki de kırıldı. <chuckles> Harbiden nasıl kırıldı?
Buradan ileri gidince kırılıyor mu lan?
Yok hala.
Saçma olacak da dur be. Şöyle koysan.
Yaptı.
Bunu alalım yanımıza. Yaptın mı?
Ha.
Al yanına.
Onu alamıyorum ki. Niye attım?
O zaman beni bir itiklesene.
Lapis attım vallahi.
Ha. La, Enchanted Table yapsaydık lapis lazım olurdu. Boş ver yürü.
Bunu da yapamayacağız herhalde.
Yani bence o kadar yaşayacağımı sanmıyorum. <laughs> Burada iskeletor var. Allah Allah. Vallahi bir şey yok Ozan.
Buğra abi harbiden bir şey yok yani. Ne kadar kötü.
Yani keşif yapmaktan başka bir şey.
Aa tavuk. Tavuk.
Dur dur bırak ya bırak, kırılacak kırılacak şeyin kırılacak. Ozan aa galiba şurada bir yer var.
Abi yemeğimiz yok.
O köy bizim köyümüz. Ozan köyümüzü buldum.
Al, köy mü var cidden?
Yok lan. Köy olsa ne güzel olurdu lan.
E, o
Oraya yerleşirdik direkt. Ozan burası güzel gibi.
Abi köy. Bakayım Burak'a.
Diğerlerinden pek bir farkı yok ama. <laughs> Abi hep orman ya, düzlük. Aha yine şey deniz şeyi. Acaba geri mi geldik yine?
Anne deniz şeyi.
Aa yine burada. Aa bak orada yarat şeyler. Fantaziciler.
Aa.
Dikkat et. Bence biz geri geldik.
Nasıl da geliyorlar.
Dikkat et. Ölme. Ölme olsun.
Tuttu beni.
Lan yürü git yavşak.
Şaka. <laughs> Aa kırdı.
Abi burada, burada bir yer lagdan galiba kırıyor. Ozan bir yer buldum galiba, bir dakika. Buraya girmezsem çatlarım. Bir dakika.
Ses geliyor ya çok kötü. Zırrrr diye.
Şuraya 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 girsek mi?
Oha.
Ha?
Oha.
Girelim mi?
Burak abi bence burası tuzak biliyor musun? Abi kırılıyor.
Oz.
Niye kırılıyor?
Ozan bence burası harika bir maden.
Dur Burak'a bakayım. Bence var ya tuzak olabilir.
Ee, ben torçlar ha. Dur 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 dur.
Yavaş gidelim Burak.
Hmm, ne yapsak?
Abi bilmiyorum. Orada da bir şey yok.
Çok durmayalım bence.
Aynen yürü gidek ya buradan. Bence gidelim Burak.
Aynen. Yürü Ozan. Keşifler bize ters.
Abi ağaç ev mi yapsak benim dediğim şu bak şu ağacı mesela da o da olmaz ki ya ağaç ev.
Ya bence ağaç ev daha sağlam olur. Niye dersen yani, yani evimizin kapısında yani zombi gelmez, kapıyı kırmaz.
Ama öyle de bir heyecanı kalmaz bence.
Ama oğlum düz bir alan yok ki.
O da doğru da.
Yani nereye yapabiliriz? Ya da düzleyeceğiz, öyle yapacağız.
Nasıl düzleyeceğiz abi ormanı?
İşte veya şuraya yapacağız. Bak şu, şu karşıyı görüyor musun?
Nereye?
Şu dağın tepesine.
Bana buradan vur da öleyim. Öldüm.
Lan salak, deniz yok muydu ha? Vallahi Allah'ın cezası.
<laughs>
Vallahi öldürüyordum seni. Şuraya, şu karşıya tam dümdüz.
Dur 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 tavuk tavuk gel koçum. Cücü cücü.
<laughs> Al şeylerini. O zaman şu karşıyı yapabiliriz.
Burak yürü hadi karşıya gidelim.
Şeyin var mı tekne?
No no.
Bak şu deniz şeyi, şu deniz feneri şeyi şurada. Oy ne yapıyorsun lan? Hunger Games oynamıyorsun.
Buz. Ne sen de bana atmıştın. Ödeştik.
Ey, tamam hadi yürü. Yürü yürü yürü.
Yürü Burak yürü.
Yavşak ya. Hadi. Evin temelini atalım, bitirelim bence.
Yürü Burak. Aa bak burası bence de güzel yer. Aa abi bence düzlüğe doğru çıkıyoruz biliyor musun?
Yani bence de buralar biraz düzlüğe doğru götürüyor bize.
Meşe ağacı var çünkü burada. Abi odun kaz odun. Direkt giriş.
Ee, sen giriş, ben bence evin temelini atayım.
Tamam Burak ben oduna girişiyorum. Giriştim hatta.
Aa, aa, Ozan kemik var mı sende? Ben attım kemikleri, var mı?
Var var.
Ver bir tane, ver.
Ne ne yapacaksın ha?
Ya yürü git ya.
Ha ne yapacaksın?
Ver.
Aa!
Piç.
O benimdir.
Ya yavşak ya, niye attın?
Rı rı rı. Al uy uy uy. Vaa geliyor geliyor gel.
Gel oğlum gel.
Dur.
Gel.
Ya o Ozan yavşak.
Gelmiyor abi.
Oğlum kemiği verdin mi ona? O oturtmasana. Ha, kaldır gelir şimdi.
Gel. Allah.
Şey tasmasının rengini değişebilirsin. Kırmızı gül al.
Geliyor vallahi Burak.
Gülü crafting'e koy.
Ya.
Gülün boyasını al. Ona tıkla. Şey olur. Ee, değişir.
Gül yok ki.
Tamam boş ver. Sen ağaç kazsana Ozan.
Aha bu gene gitti. Abi yok.
Ya gitmez ama. Ağaç kaz ağaç.
Tamam kazıyorum kazıyorum.
Allah Allah. Adam sinir edersin. Dur bir şu top.
Gel oğlum gel. Yavrum ne geliyor ha.
Şey.
Burak sana da bulalım öyle bir köpek.
Ozan onun adını ne koyalım biliyor musun?
Max.
Junior Ozan.
Junior. Abi buna isim koyabiliyoruz değil mi? Şey, şu demir gibi bir şey var ya.
Ee, şey. Ee, Earth'te şey yapacağız ya.
Ha aynen aynen.
İsim etiketi.
Yapalım.
Diye hatırlıyorum.
Ah, ah köpek bir tane daha var.
Nerede?
Sana yapalım abi, gel gel.
Aa dur. Hem de çiftleştiririz bunları.
Al. Al al atıyorum bak sana.
Junior Buraka. Dur.
Al Burak attım.
Şu karpuzları harcamak istemiyorum. Aa şuraya mı gitti?
Aa, şurada şurada gel.
Aa burada da var.
Onu da onu al o zaman. Gel nerede? Al gel gel Burak bunu al bak.
Dur hangisini alacağız? Bir dakika.
Lan benim itim nerede?
<laughs> Benim itim nerede? Gelir.
Abi kayboldu ya. Gel gel oğlum.
Gel. Niye kalp çıkarmıyor bu? Gel. Oğlum.
Versene abi kemik.
Verdim bir saniye.
Bir tane daha ver.
Oğlum.
Ver ver vermen lazım daha.
Daha kalmadı ki. Ha son.
Aha bak bana geldi.
Yine sana geldi ya. Böyle şanslı ballısın ya. Neyse köpekler senin olsun.
Gel.
Ozan hadi akşam olmadan evin temelini atalım la. Ozan duymazlar seni. Islık öttürme.
<laughs> Aha Allah ışınlandı Burak.
Işın, ışınlanırlar.
Oğlum çok güzel ya. İyi iyi bunlar zombileri kemirir abi.
Bir saniye. Aynen. Şöyle.
Burak abi bence var ya odun yeter ya. O çok bile hatta.
Ee, tamam o zaman e, on yedi dakikada oldu. Gelecek bölüm temeli de atarız bence. Yani hardcore e, olmaz.
Atarız abi. Hatta azıcık atsak mı diyeceğim. Olmaz.
Çünkü tam da aynen hardcore.
Çünkü kısa tutalım bence de. Ölürüz ölürüz.
<laughs> Aynen arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Bu sefer macera yaşadık. Evin temelini atamadık. Geç, gelecek bölüm burada. Evin temelini atacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.